Sevgili dostlar, 12 dakika beraberiz. İnsan bazen düşünüyor, acaba 12 dakika hakikaten her şey için yeterli mi? Bir şey söyleyeyim mi? Bazen bir dakika, bir cümle bütün hayatımızı değiştirmeye yeterli. Eğer ben bugün burada sizlerle beraber buluşabiliyorsam, bir zamanlar 15 yıl önce Budapeşte'de bir kelime, bir cümle, bir konuşmacıdan duydum ve o günden sonra hayatımın değiştiğini söyleyebilirim. Dostlar, enteresan bir şey var ki konumuz çok enteresan ve önemli. Canlı yaşa. Canlı yaşa, canlandır. Şu anda kitap oldu ve içerisinde çok önemli 7 adımda teknikler de var. Fakat bugün sizlerle beraber kitapların, bilgilerin ve her şeyin dışına çıkmak istiyorum. 12 dakikada acaba bunu anlamak istiyorum. Hocam diyorsunuz ben canlıyım zaten, yaşıyorum. Evliyim, çocuğum var, işe gidiyorum, geliyorum. Acaba canlı yaşam gerçekten bu mudur? Canlı yaşam gerçekten nedir? Canlı olmak nedir gerçekten? Eğer ben şimdi üzüntü, sıkıntı ve dertler içerisindeysem, ay Allah kahretsin ne olacak? Ay hayatım ne olacak? Çocuğun okulu ne oldu? Bir haldeysem eğer, üzüntü, dert, endişe, kaygı ve korkular beni sarmaya başladıysa gerçekten canlı mısınız? Aynı biçimde yaşamınız içerisinde birçok kitaplar okudunuz, bilgiler aldınız, eğitimler aldınız. O bilgiler içerisinde zannediyoruz ki o bilgiler bize ait ve o bilgiler bizi yönettiği sürece bu hayat sizin olabilir mi? Canlı bir hayat olabilir mi? Bilgi geçmişten gelen bir şey. Hatta çoğu bize bile ait değil, başkalarına ait. Başkalarının bilgilerini alıyoruz, onları hayatımıza koymaya çalışıyoruz ve o bilgilerden de bu bizim hayatımız diyoruz. Peki bilgiyi kullanmayalım mı? Kesinlikle kullanın. Ben aynı zamanda eğitmenim. Ama bilgiyi kimin kullandığı çok önemli. Bilgi bizi kullanmasın. Biz bilgiyi kullanalım. Peki aynı biçimde dış dünya, hayat, o kadar bağımlıyız ki dışarıya karşı. Dış dünya ve hayat bizi yönettiği sürece acaba özgür müsünüz dostlarım? Bir düşünün bakalım bir. O kadar bağımlılıklarımız var ki, o kadar bağımlılığın içerisinde endişe, kaygı ve korkunun olmaması mümkün mü? Kaybedeceğim korkular içerisindeyiz. Herkese güvenmek istiyoruz. Güvenecek yerler aramaya çalışıyoruz. Ama gerçekten acaba özgüveniniz var mı? Özgüveni olmayan bir insanın güvenmek dediği acaba ne demek dostlarım? Kendisine dair güveni olmayan bir adamcağız dışarıda birine güvenebilir mi? Hayır, güvenemez. O ancak bir bağımlılıktır. Özgüveni olmayan insanlarda çok korkunç derecede bağımlılık oluşur. O bağımlılık ne demek? O olmadan yaşayamam. Ay kötü gün parası biriktireyim. Ay bilmem ne yapayım. Ben yaşayamadım hayatımı, çocuğum yaşasın. Yani biz esasında güvenle bağımlılığı karıştırıyoruz. O güven değil dostlarım. Ve sonra ne bekliyoruz? Bakın enteresan bir şey daha var. Ne demek güven? Standart, bildiğiniz uygulamalarla karşılaşırsanız kendinizi güvende hissedersiniz. Yani ben bir insana güveniyorum. Çünkü o insanı tanıyorum. Nerede, ne zaman, hangi hareketi yapabileceğini biliyorum. O zaman ne yapıyorum? Kendimi güvende hissediyorum.
Arkadaşlar, hareketlerimiz, düşüncelerimiz ve eylemlerimiz hep rutinse, beklentilerimiz hep o yöndeyse buna güven diyebilir miyiz yani? Böyle bir saçmalık olabilir mi ya? Olmaz arkadaşlar. Ve bu işte ölü yaşamın ana belirtisidir. Bizim güven diye konuştuğumuz bir esasında ölüdür yani. Çünkü onlar farklı bir hareket gördüğünüz anda aa dersiniz. Ben ondan hiç böyle bir şey beklememiştim. Aa dersiniz. Niye? Çünkü kafamızda, düşüncelerimizde bir sürü sıfatlar ve imgeler var. Onu oraya koymuşuz. O böyledir, o şöyledir, bu böyledir diyorsunuz. Hayat böyledir, hayat şöyledir, hayat böyledir diyorsunuz. Ve o standartlar içerisindeki hayatınıza güven diyorsunuz. Konuşmacı diyor ki o ölüdür. Ölüye güvenilir mi arkadaşlar ya? Olacak iş mi dostlarım bu ya? Hayat ölü müdür ya? Hayat her an değişkendir. Sıkıntılarıyla, problemleriyle, güzellikleriyle, çirkinlikleriyle değişkendir. Değişken olmanız demek, sizin o bütün bağımlılıklardan kurtulmanız demek. Özgürleşmeniz demek. Ve beyin diyor ki ama bir dakika. O zaman korkarım diyor. Nasıl yaşayacağım ben diyor. Ne yapacağım? Hiçbir şeye güvenmeyeyim mi? Evet kardeşlerim, hiçbir şeye güvenmeyin. Düşünün bakalım şimdi bir. Tanıdığınız bütün insanları, iş dünyasını, hatta beni. Güvenmeyin ya. Güvenmeyin. Bakalım ne olacak? Eğer dışarıdaki hiçbir şeye güvenmezseniz acaba ne olur? Bankadaki paranıza güvenmezseniz acaba ne olur? Hayatınıza güvenmezseniz acaba ne olur? Hatta çocuklarınıza bile güvenmezseniz ne olur? Her tarafın güvensiz olduğunuzu hissedin. İçinizde hafif bir endişe ve korku oldu mu? Bravo, güzel olsun abicim. Korkun birazcık şimdi. Çünkü gerçek bu. Bugün ya da yarın bu kazığı yiyeceksiniz yani. Gerçek bu. Eğer güvenmezseniz ne olur? Güvenmezseniz şu olur. Yavaş yavaş özünüze dönersiniz. Dersiniz ki evet, bana benden başka dost yok. Okey. Özünüze dönersiniz. Ve ne bankadaki paranızda, ne diplomalarınızda, ne bilgilerinize, ne tecrübenize değil, özünüze dönersiniz. Acaba özünüzün içerisinde ne var? Farkında mısınız? Özgüven ne demek biliyor musunuz? Geçmişteki bilgileriniz midir? Diplomalarınız mıdır? Hayır. Özgüven acaba nedir? Bakın enteresan bir şey bulacaksınız. Bu konuştuğumuz kitaplarda yok. Özgüveni oluşturan şey soyut bir kavramdır dostlarım. Güven soyut bir kavramdır çünkü. Eğer özgüveniniz oluşursa, eğer o soyut kavramı anlayabilirseniz enteresan bir şey de ortaya çıkar. Ama acaba özgüven nedir? Soyut kavram nedir? Güven nedir? Hayda. Bak şimdi düşünüyoruz şimdi. Arkadaşlar, sorumluluk duygunuz ve sevginiz sizi siz yapar. Güvenebileceğiniz tek yer kendinize olan müthiş sevginizdir. Güvenebileceğiniz tek yer sorumluluk duygunuzdur. Güvenebileceğiniz tek yer iradeniz ve kararlılığınızdır. Bunlar müthiş bir güven oluşturur. Özgüven işte bunun içinden çıkar. Yani sorumluluğunuzdan, sevginizden, müthiş iradenizden ve kararlılığınızdan özgüven çıkar. Eğer ben kendime özgüvenim yoksa dışarıda güvenecek ve benim yerime, benim hayatıma karar verecek insanları aramaya başlarım. Ve şu anda ekonomi haberlerini dinliyorsunuz. Hayatınızla ilgili kararlar verirler.
Ekonominin çok kötü gittiğini, hayatın çok kötüye gittiğini, kötü olacağını ve siz o insanların hayatınızda mahvetmesine ve o kararları vermesine izin vereceksiniz. Ve siz buna mantık diyeceksiniz. Çünkü kendinize güvenmiyorsunuz. Dış dünyanın daha da gerçekçi olduğunu düşünüyorsunuz. Ama eğer düşünün ki, eğer içinizdeki o müthiş duyguları ortaya çıkartırsanız, özgüven oluşursa ne olur? Özgüveni oluşan bir insan güvenin ne olduğunu anlar. Güven canlı bir şeydir çünkü dostlarım. Canlı bir şeydir. Canlı kanlı bir şeydir o. O güven sende oluşursa o zaman dışarıdaki insanlara da bütün hayatın tamamına da gerçekten güvenmeye başlarsın. O bağımlılık değildir çünkü. Olsa da olur, olmasa da olur. Eğer yanlış bir şey yaparlarsa dersin ki tamam olabilir, insan hayatıdır, yapabilirler. Çünkü sabit bir beklentiniz yok, alacağınız bir şey yok. Güvenin içerisinde çıkar ilişkisi yok. Yani sana güveniyorum, sen benim hayatımı kurtarırsın. Sana güveniyorum, sen beni kurtarırsın. Sana güveniyorum, bilmem ne yok. Bilmem ne olmadığında gerçek güven başlar. Gerçek güven başladığında ilişki taptaze, canlı ve enerjik olur. Bilmiyorum farkı bilmiyor musunuz? Yani sizin güven dediğiniz esasında bağımlılıktır dostlarım, o güven değildir. Özgüveni olmayan bir insan güvenemez. Güven duygusu içinde değilseniz eğer, güveni anlamadıysanız eğer işte o zaman canlı değilsiniz, ölüsünüz. Çünkü bizim güven dediğimiz bağımlılıktır. Bağımlılık bildiğiniz, dokunduğunuz, yaşadığınız hayatınız esasında. Bir zamanlar, hatta şöyle bir şey söyleyeyim. Bir ermiş, hayatın içerisinde gezinmiş, tozunmuş, çok dertler, tasalarla karşılaşmış, çok acılar yaşamış, çok kazıklar yaşamış. Ey Tanrım demiş, nasıl bir dünya bu? Nereye girsem, nereye güvensem paramparça oluyor. O da demiş ki oradan, yukarıdan bir ses gelmiş. Ey demiş benim güzel tatlı insanım, bu dünyada başını koyacak hiçbir yer bulamayacaksın. Çünkü daha başının nerede olduğunu farkında değilsin. Eğer başınızın nerede olduğunu farkına varabilirseniz, nereye güveneceğinizi fark edebilirsiniz dostlarım. Hepinizi büyük bir sevgiyle kucaklıyorum. 12 dakika içerisinde size farklı bir şekilde yaklaşmaya çalıştım. Ne olur düşünün. Kelimeyi çok basitçe bir kerecik daha özetleyeyim. Dışarıdaki güven dediğiniz şey esasında sizin standart, rutin, bildiğiniz şeyler. Bildiğiniz şeylerin dışında bir şeyle karşılaşırsanız, ah bu adam bana kazık attı, ben bundan hiç beklemiyordum böyle bir şey diyorsunuz. Çünkü beklentinin dışında bir eylemde bulunuyor. Demek ki esasında güven rutin ve ölü bir şeymiş. Benim anladığım, daha öncelerden bildiğim, değil mi dostlarım? Halbuki o değilmiş. Bir dakika diyorum o zaman. Bu güven değil. Bu ne peki? Aa diyorum, ben dışarıda birileri olması lazım ki beni kurtarsın hayatımı. Bak bu bir bağımlılıkmış. Bağımlılığın olduğu yerde kaybetme korkusu oluşur. Peki ben neden bağımlılık yaratıyorum? Çünkü özgüvenim yok.
Özgüven oluşmadığı takdirde benim başkasıyla güven ilişkim olmaz. Çıkar ilişkim olabilir. O çıkarlar da bir gün tepetaklak olur dostlarım. Tamamıyla tablo budur. Peki ben özgüveni nasıl oluşturabilirim? Önce hiçbir şeyin güvenilmeyecek olduğunu anlayarak, kendimi güvensiz hissederek, gidebileceğim hiçbir limanın kalmadığını fark ederek. Bunu fark ettiğim anda kendime dönmeye başlarım. İçsel dünyamı dönmeye başlarım. Çünkü bilgime de güvenemem. Bilgi de bana ait değil, eskiye ait. Bugünün şartlarını faydası bile olmayabilir. Ha derim o zaman. Bir boşluk oluşur. Müthiş bir boşluk. O boşluğun içerisinde siz varsınız dostlarım. Sorumluluklarınız var, sevgileriniz var, iradeniz var, kararlarınız var. Ve oradan müthiş bir şey oluşmaya başlar. Ve onun içinden çıkan şey özgüvendir. Öz, sizin özünüzdür yani. Özgüveni olan bir insan dışarıda bağımlılık yaratmaz, dışarıdaki her şeye ve herkese güvenmeye başlar. Çünkü o güven canlıdır, kanlıdır, sabit değildir. İçerisinde çıkar ilişkisi yoktur. Eğer bunu hep beraber fark ettiysek, şimdi bir dakika sonra hayatınızın başka türlü olmuş olması gerekir. Eylemlerinizin, düşüncelerinizin, konuşmalarınızın hepsinin farklı olması gerekir. Dostlar, benden bu kadar. Kabul edersiniz, etmezsiniz konuşmayı. Ama beraberce ilerleyebildiysek, en azından farklı ve değişik bir şeyi beraberce tartışabildiysek bence çok güzel bir şey. Lütfen beni kabul etmeyin. Lütfen şüphe duyun konuşmalarımdan ve sonuna kadar araştırın, inceleyin. Bakın bakalım neler bulacaksınız. Belki bir dahaki buluşmamızda sizler de interaktif katılırsınız. Yazın bana. Devamlı olaraktan. YouTube kanalımıza abone olun. Direkt oraya yazın. Devamlı interaktif olalım. Ama bir şey söyleyeceğim. Hocam size katılmıyorum. Katılma. Ben de katılmanı istemiyorum ki. Peki ben nereye katılayım kardeşim? Bir fikir söyle. Bir şey aktar bana. Yani o yüzden interaktif olalım. Hep beraberce daha güzelini, daha gelişmişini her daim yaratmaya çalışalım. Arkadaşlar haydi bakalım. Şimdi canlı olmanın ne olduğunu fark edebildik mi? Haydi şimdi o zaman hayatınıza, kendinize sarılın. Hepinize bol kazançlı güzel günler diliyorum.